Arkadaşlar merhaba. Psikolojinin temel süreçleri konusunda e, duyum konusuyla devam ediyoruz. E, duyum konusuna girmeden önce ben size uyarıcı ve tepkinin neler olduğunu tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar uyarıcı neydi? Duyu organlarını harekete geçiren, şöyle söyleyelim buraya kısa bir not düşelim. E, uyarıcı diyelim. Duyu organlarını harekete geçiren neydi arkadaşlar? İç ve dış etken. Yani iç etkenlere biz örnek olarak açlıktır, susuzluktur diyebiliyorduk. Dış etkene de ışık, ses diye örnekler verebiliyorduk. Peki tepki neydi arkadaşlar? Bizim bu uyarıcılara karşı, bizim dediğim yani organizmanın uyarıcılara karşı e, meydana getirdiği davranışa da ne diyorduk? Tepki. Şimdi duyum konusuna gelmeden önce şunu söyleyelim. Bir davranışın, bir uyarıcının, bir davranışın demeyelim, bir uyarıcı var elimde ve bu uyarıcının duyumu gerçekleşebilmesi için belli koşullar lazım. Bakın, duyumun gerçekleşebilmesi için ne gerekiyormuş? Bakın arkadaşlar. Birincisi, bir uyarıcım olmalı. Değil mi? Uyarıcı şart. İkincisi arkadaşlar, bu uyarıcıyı alacak duyu organlarımın sağlam ve yeterli olması lazım. Değil mi? Yani e, örneğin diyelim ki <clears throat> kulakları işitmeyen, e, işitme engelli birinin olmalı. Hem yazarken hem konuşamıyorum, enteresan. E, işitme engelli birinin arkadan e, seslenip bir şey söylediğimiz zaman bizi duymaması normaldir, değil mi? Bizi duyamaz çünkü duyu organı bunu duyumsayacak durumda değildir. Dolayısıyla duyum gerçekleşemez. Bunun dışında arkadaşlar bir üçüncüsü olarak şöyle bir şey söyleyelim. Uyarıcıyı beyne iletecek duyum sinirleri ve sağlıklı bir beyin olması gerekiyor. Sağlıklı bir beyin gerekli ki ne için? Duyumun gerçekleşebilmesi için. Dördüncü olarak arkadaşlar şunu söyleyelim. Uyarıcının iletileceği ortamın uygun olması lazım. Ortam uygun olmalı. Neden? Çünkü çok gürültülü ortam uygun olmalı. Çok gürültülü bir ortamda e, birinin size söylediği bir şey duyamazsınız. Yani şu videoyu izlerken kendinizi çok fazla e, sesin olduğu bir statta olduğunuzu düşünün. Videonun sesini duyamazsınız ya da benim sesimi duyamazsınız. Yine ortamın uygun olması gerekiyor ki duyum gerçekleşebilsin. Bir de arkadaşlar şunu söyleyelim. Uyarıcının şiddetinin duyum eşikleri arasında olması gerekiyor. Hocam duyum eşiği ne? Hemen birazdan açıklayacağım.
Arasında olmalı. Şimdi bu kısmı anladık değil mi? Duyumun gerçekleşebilmesinin arkadaşlar beş şartı var. Bunlardan birincisi bir uyarıcım olmalı ve bu uyarıcıyı e, benim alacak sağlam bir duyu organım olmalı. Bunun dışında arkadaşlar sağlıklı bir beyin olmalı ki uyarıcıyı beyne iletsin. E, sağ, e, ortam uygun olmalı. Yani çok gürültülü bir yerde bir sesi duymak mümkün olmayabilir. Ve e, uyarıcı şiddetinin duyum eşikleri arasında olması gerekiyor dedik. Şimdi gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar duyusal eşik nedir? Duyusal eşik. Duyusal eşik arkadaşlar şöyle söyleyelim. Bir uyarıcının varlığını veya yokluğunu fark etme yeteneğine ne diyoruz biz? Duyarlılık. Duyarlılık. Şimdi fark etme yeteneğine bunu dedik. Duyarlılık derecesine de biz e, eşit eş, eşik olarak ölçüyoruz. Bu duyarlılık derecesini eşik olarak. Hocam hiçbir şey anlamadım. Anlayacaksın şimdi, bak şöyle daha açık anlatayım. Eşiği biz e, duyum eşiği ve fark eşiği olarak ikiye ayıralım. Hocam eşikten hiçbir şey anlamadım diyeceksiniz ama birazdan eminim ki anlayacaksınız. Şimdi eşiği biz duyum eşiği ve fark eşiği olarak ikiye ayırdık mı? Evet. Öncelikle duyum eşiğinin ne olduğunu söyleyelim. Arkadaşlar bir organizmanın duyu organlarının bir uyarıcıyı fark etmeye başladığı nokta. Tamam mı? Başladığı nokta. Yani şöyle söyleyeyim. Bunu biz ikiye ayıralım. Alt duyum eşiği ve üst duyum eşiği olarak ikiye ayrılır. Peki alt duyum eşiği ne? Duyu organlarının bir organ, bir uyarıcıyı fark etmeye başladığı en düşük nokta. Tamam mı? Bir duyu organı bir uyarıcıyı fark etmeye başladığı en düşük noktası onun alt duyum eşiğidir. Mesela arkadaşlar insanların kulağı yirmi frekansın altındaki sesleri duyamıyor. Dolayısıyla yirmi frekans nedir? Alt duyum eşiğidir. Ve yine insan kulağı arkadaşlar yirmi bin frekansın üstündeki sesleri de duyamıyor. Dolayısıyla yirmi bin frekans da arkadaşlar üst duyum eşiğidir. Yani duyabileceğim en düşük ses seviyesi ve duyabileceğim en yüksek ses seviyesi. İşte bu e, duyu organlarının bir uyarıcıyı fark edebileceği en düşük ve en yüksek noktalara biz ne diyormuşuz? Alt ve üst duyum eşiği. Peki farklılaşma eşiği ne? Farklılaşma eşiği de arkadaşlar iki uyarıcı arasında ayrımın yapılabildiği en düşük fark. Tamam mı? İki uyarıcı arasında Ayrımın yapılabildiği en düşük fark. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. yirmi derecelik bir sıcaklığı olan bir yerden yirmi bir derece sıcaklığı olan bir yere geçtiğinizde bu sıcaklık farkını fark edemeyecek. Fark edemeyiz yani. Ama yirmi derece sıcaklığa sahip bir ortamdan yirmi beş derece sıcaklığa sahip bir ortama geçtiğimizde bu sıcaklık farkını fark edebiliriz. Tamam mı? Farklış, farklılaşma eşiği budur. Şimdi arkadaşlar konuda önemli olan kavramlara geldik. Ee, oldukça önemli olan kavramlara diyelim ki tabii tamamı önemli de e, oldukça önemli olan kavramlara gel- gelelim. Şimdi birincisi arkadaşlar yetersiz uyarılma. Yetersiz uyarılma. Nedir bu yetersiz uyarılma? Bakalım. Arkadaşlar bakın, organizmanın normal etkinliklerde bulunmasına yetmeyecek kadar. Bakın yetersiz adı üstünde yetersiz. Dolayısıyla organizmanın normal etkinlikte bulunmasına yetmeyecek kadar az şiddette uyarıcı almasına biz ne diyoruz? Yetersiz uyarılma diyoruz arkadaşlar. Çünkü niye? İnsanlar yaşamını normal şekilde sürdürebilmesi için yeteri kadar uyarıcı almak zorunda. Yani sonuçta insanız. Sürekli, sürekliden kastım arkadaşlar çok uzun süre sessiz bir ortamda kalsak ya da çok uzun süre e, görme duyumuzu çok kullanamasak, bunlar bizim fiziksel ve ruhsal sorunlar yaşamamıza sebep olur. Mesela emekliye ayrılan kişilerde, e, günlerce yolculuk yapan e, şoförlerde ya da e, uzun süre hapis yatan kişilerde veyahut da hücre cezasına çarptırılmış kişilerde yetersiz uyarılma e, ortaya çıkar. Bunun dışında bir de ne var? Aşırı uyarılma. Peki aşırı yetersiz uyarılma zaten bir yoksunluğu ifade ediyor. Aşırı uyarılma da arkadaşlar bu dedik ya hani iç ve dış uyarıcılar var diye. İşte bu iç ve dış uyarıcılar eğer organizmayı normal şiddetin veya normal bir sürenin üzerinde etkiliyorsa aşırı, aşırı uyarılmaya maruz kalır. Yani diyelim ki kişi çok uzun süre gürültülü bir ortamda durdu ya da çok kalabalık bir yerde durdu e, ya da e, çok uzun süre canı acıdı. Bu bireyde aşırı uyarılmanın sonucunu ortaya çıkarır ve bu da bireyde huzursuzluğa ve gerginliğe yol açar aşırı uyarılma. Yani biz e, organizma şunu söyleyebiliriz. Organizma için yetersiz uyarılmada, aşırı uyarılmada e, iyi bir şey değildir. Şimdi bunun dışında bir de hangi kavramımız var? Alışma.
Evet, alışma kavramını da şöyle söyleyelim. Bir uyarıcı tekrarlanıyor. Tekrarlanıyor, tekrarlanıyor ve sonunda alışma ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani duyu organları aynı şiddet seviyesini koruyan bir uyarıcıya sürekli maruz kalırsa bu uyarıcının etkisi giderek kaybolur arkadaşlar. Ya da zayıflar ya da o tepki tamamen ortadan kalkar. Mesela nasıl söyleyelim? Ee, benim odada bir saatim var ve o saatten sürekli tik tak tik tak sesler geliyor. Başta bu ses bana e, kulağıma gelse de bir süre sonra ne yaparım? Ben bu sesi duymam. Sese alışmış olurum. Veyahut da diyelim ki e, sınıfa girdiniz, bir arkadaşınız bir parfüm kokusu sürülmüş ve bu koku ağır bir koku gibi geldi size ama bir süre sonra bu kokuya da alışırsınız. Buna alışmaya örnek olarak verebiliriz. Ve arkadaşlar bu alışmanın duygusal anlamdaki alışmaya biz ne diyoruz psikolojik bakımdan? Duyarsızlaşma. Peki duyarsızlaşmaya şöyle örnek vereyim. Mesela benim kızlarımı ben sürekli azarlasam, sürekli azarlasam, sürekli onları eleştirsem, azarlasam, bu çocuk bir süre sonra arkadaşlar benim sözlerime hiç aldırış etmez. Tamam mı? Yani bana vereceği tepkide zayıflama olur. Buna biz duyarsızlaşma diyoruz. Yalnız şunu söyleyelim arkadaşlar, bu alışmadan bahsetmiştik ya. Alışma göz dışındaki bütün duyu organları için geçerli. Tamam mı? Yani kulağınız bir sese alışabilir, burnunuz bir kokuya alışabilir. Ama göz dışındaki bütün duyu organları için geçerli. Çünkü göz sürekli kıpırtı halinde olduğu için arkadaşlar e, görüntü e, hep aynı yere düşüp gözde alışmaya neden olmaz. Dolayısıyla alışmayı göz dışındaki tüm duyu organları için diyebiliriz. E, tekrar duyarsızlaşmadan bir daha bahsedeyim. Bakın arkadaşlar, bireyin aşırı üzülmesi, acı çekmesi veya aşırı sevinmesi gibi uyarıcılarla, iç uyarıcılarla. Çünkü duyarsızlaşma e, duygusal tepkilerde meydana çıkıyor arkadaşlar. Bu uyarıcılarla sürekli karşılaşması sonucunda önceleri gösterdiği davranışın zayıflamasıdır. Tamam mı? Artık eskisi gibi tepki vermez ya da tepkisi çok az olur. Mesela diyelim ki adam tıp okudu. Ölü görünce dayanamıyor. Sürekli ölü gören bir doktor olduğunda artık ölüm olaylarına karşı tepki vermemeye başlaması gibi. Duyarsızlaşmada arkadaşlar korku, heyecan, kaygı, sevinç gibi duygusal özellikler ortadan kalkar ya da çok azalır. Tamam mı? Bunu duyarsızlaşma olarak söyleyelim ama şu ayrımı unutmayın. Alışma duyu organlarında oluşan bir durum. Duyarsızlaşma arkadaşlar duygularda oluşan bir durumdur. Bunu karıştırmayalım, tamam mı? Alışma bizim duyu organlarımızda oluşan bir durum. Ama duyarsızlaşma ise ne? Bizim duygularımızda meydana gelen bir durum arkadaşlar.
Evet. <coughs> Şimdi bir de neyden bahsedelim? Duyarlılaşma. Bir duyarsızlaşmamız var, bir de duyarlılaşmamız. Peki duyarlılaşma ne? Arkadaşlar duyarlılaşma da uyarıcının tekrarlanması sonucu gelişiyor. Tamam mı? Duyarsızlaşma da demiştik ya tekrarlanması sonucu gelişiyor diye. Duyarlılaşma da uyarıcının tekrarlanması sonucu gelişiyor ama bu sefer tekrarlanan uyarıcının etkisi giderek artıyor. Ve bizim bu uyarıcıya karşı gösterdiğimiz davranış da giderek kuvvetleniyor. Mesela nasıl? Ee, dışarıda geziyorsunuz, yağmur başladı. İşte pıt pıt size yüzünüze gözünüze yağmur damlaları değmeye başladı. Başta bu sizi çok etkilemez ama bunun sürekli tekrarlanması artık rahatsızlık yaratır. Veya diyelim ki e, musluktan su damlıyor, pıt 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 ses geliyor. Sizi bir süre rahatsız etmeyebilir ama bir müddet sonra artık işkence halini bile alabilir arkadaşlar. Yani duyarlılaşma bir hassasiyet gelişmesidir. Gelişmesidir. Yani en ufak seslere karşı tepki de verebilirsiniz. Ee, mesela diyelim ki anne olmayanlar bebek sesine tepki vermeyebilir. Ee, ama anne olduklarında arkadaşlar tepki vermeye başlarlar. Çünkü duyarlılık kazanırlar. Yani çocuğun sesi annede duyarlılığa sebeptir. Veya diyelim ki bir annenin çocuğun sesini daha duyar duymaz hemen uyanması. Bu yine onun duyarlılaşmasının göstergesidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duyum konusu böyle. Ee, bir sonraki videoda algıdan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.